Ben Halil Mutlu, 14.07.1973 Bulgaristan Kırcaali şehrinin Uzuncalar köyünde dünyaya geldim.
Halil, dünya sıralamasının birincisi.
16 yaşına kadar hayatımı Bulgaristan'da idame ettirdim.
130 kilo, 130 kilo, 130 kilo. İlk hakkı Halil Mutlu.
Ve 1 Ocak 1990 itibariyle ana vatanım Türkiye'ye geldim ve Ankara'da benim için yeni bir süreç başladı. Ve 1990 yılı ile 2008 yılları arasında ülkeme en iyi şekilde hizmet etme adına çalışmalarımı sürdürdüm.
135 kiloyu kavradı şu anda. 135 kilo. Hadi Halil. Bravo Halil. Bravo Halil. 135 kilo. 135 kilo. Mükemmelsin Halil. Mükemmelsin. İlk hakkı.
Bugün sizlere burada bu şekilde kendimi tanıtma sebebim aslında eski bir gazili olmamdan dolayıdır. 2004 yılında Gazi Üniversitesi öğrencilerinden biri oldum ve spor yöneticilik bölümünde 2008 yılı kadar eğitimimi sürdürdüm ve 2008'de tamamladım. 2008 ile 2010 arası, 10 yıllar arasında da halter branşında öğretim görevlisi olarak görev aldım ve oradaki öğrenci kardeşlerime, önce arkadaşlarım olan bazılarına halteri anlatmaya çalıştık. Öyle de bir kısa öğretim görevli hayatım oldu. Zaten hayalimde her zaman yönetici olmak vardı ve benim için en uygun okulun da Gazi olacağını düşünerekten ben de diğer eski şampiyonlar gibi ben de Gazi'yi seçtim. Gazi'de emeği geçen bütün hocalarıma, Gazi Üniversitesi'ne herkese çok çok teşekkür ediyorum. Oradan selamlarımı gönderiyorum. Saygılar.
Rekor, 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 rekor mu? Rekor mu? 138 kilo, olimpiyat ve dünya rekoru. 138 kilo.